Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda Bitcoin balinaları ne yapıyor? Yani Bitcoin balinaları alıyor mu, satıyor mu vesaire, onları değerlendirmeye çalışacağız. Ve haberlere bakacağız. Önemli haberler vesaire var mı diyerekten videoyu bitireceğiz. Umarım beğenirsiniz diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle takıldığımız nokta neresiydi? Yani dün güzel bir haber geldi. ETF haberi geldi. ETF haberiyle birlikte yukarıya doğru sert bir mum yaptık. Ve aynı zamanda size şöyle bir söylemde bulunmuştum, hatırlayacaksınız. Bitcoin'de yeni bir short denemesi için şu bölgenin kırılması gerekiyor. Bu da 37.600 seviyesine denk gelmekte. Yani buranın altında 4 saatlik mum kapatırsa Bitcoin'de 36.500 seviyelerine kadar inebileceğimizi konuşmuştuk. Ama buranın altında 4 saatlik mum kapatmadı. Hatta hacimli bir şekilde yukarıya doğru bir atak yaptık. Dediğim gibi ETF haberi çok güçlü bir haberdi ve burada güçlü bir barla yeniden yukarıya çıktık. Şu an ne durumdayız açıkçası onu konuşalım sizlerle birlikte. Şu an burada arkadaşlar 64.000'den gelen trendimize takıldık. Yani burada uzun süredir takip ettiğimiz bir trend bulunmakta. Bu trende takıldık ve tam olarak buradan zaten ilk reddimizi yedik. Şurada iğneyi attık, geri dönüşü yaşadık. Ve aynı zamanda burada RSI'da da aynı durum oluşmuş ve burada bakın arkadaşlar RSI'da her çarptığında aşağı doğru geliyoruz. Dün de bu lokasyondan red yedik ve şu an burayı zorluyoruz. Eğer ki RSI'da daha önceden bir kırılım alırsak, mesela ne olmuştu? Şurada biz RSI'da lower low yakalamıştık ve düşüşün gelebileceği hakkında bir beklentimiz oluşmuştu ve fiyat bundan sonra aşağı doğru sert bir hareket yapmıştı. Burada da aynı şey olabilir mi? Yani burada ne beklenmesi gerekiyor? Fiyatın şu trendi kırıp yeni bir higher high oluşturması, yani bu zirveyi aşması gerekiyor. Bunu takip edeceğiz. Erken bir kırılım sinyali alırsak buradan işleme dahil olunabilir. Ama ben garantici oyuncuların, yani garantici oyuncular ne yapması gerekiyor? Öncelikle buradaki 41.500'ün kırılmasını bekleyebilir. Ama daha garantici bir kişiyseniz şuradaki yatay direncin de alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada bir destek direnç dönüşümü bulunmakta. Buradan gelen bakın 42.000 seviyesinde yukarıya doğru kırmışız. Sonra burayı retest etmişiz. Bu bölge önemli bir bölge. Bakın burada ara bir basamak görevi üstleniyor. Kırıyor, bir daha test ediyor. Burada yine red diyor. Yani bu bölge bir direkt olarak bir geçiş aşaması olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölge nereye denk geliyor derseniz burada 43.000 seviyesi önemli. 43.000 seviyesinin üstündeki 4 saatlik mum kapanışı bizleri 45.000, 46.000, 47.000 aralığına doğru götürebilir. Çünkü orada gelişi güzel bir destek direnç dağılımı bulunuyor. Şimdi onları da sizlere göstereceğim. Neylere dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta buradan göstereyim. Burada arkadaşlar SMA Ribbon'da bakın şu bölgeden red yiyoruz. Zaten bu bölgenin alınması büyük ihtimal RSI'da şuranın kırılmasına sebep olacak. Yani bu bölge nereye denk geliyor derseniz şu anda 41.100 seviyesine denk geliyor. 41.100 seviyesinin alınması büyük ihtimal RSI'daki şu kırılımı doğrulayacak.
41.100 üstündeki 4 saatlik kapatma kırılımı doğrular. Yani burada ne yapacaksınız? Dediğim gibi şunun altına stop. Bakın burada iki defadır destek aldığımız bir lokasyon var. O da 39.800 bandı. Yani işleme gireceksek de şu kırıldı, işleme gireceğim şeklinde düşünülebilir ve bunun altına stop atılabilir. Buranın kırılması gerekiyor. Sonrasında bakın tek ribbon burası kalıyor. Burada da 45.000 seviyesini bizlere gösteriyor. 45.735. Yani buranın kırılımı aslında yeni bir kırılım gelmesi, 43.000'in alınması 45.735 bandına kadar bizi götürebilir. Bu ribbon bizlere daha öncesinde bir destek görevi üstlenmiş. Sonrasında bu kırıldıktan sonra bakın test dahi edilmiş ve aşağı doğru bir hareket meydana gelmiş. Uzun zamandır burayı takip etmedik. Bu da izlenmesi gereken bir diğer seviye olacaktır. Yani bir 45.735 seviyesi tüm ribbonların alındığını gösterebilecek bir faktör olacaktır. Peki bir uyumsuzluk vesaire var mı derseniz henüz bir uyumsuzluk ben görmüyorum. Yani uyumsuzluk yok, bu gayet hoş ve buranın kırılımı önemli. Dediğim gibi buranın alınması zaten 64.000'den gelen o düşen trendi aldığımızı gösterecek. Yeniden yolumuza bakacağız gibi bir şey olacak. Hatta bu defa ne yapacağız? Şunu takip edeceğiz. Mesela ne yapacağız? Bitcoin burayı kırdı. Şurayı kırdı arkadaşlar. Bu defa diyeceğiz ki buraya çarptığı zaman bir düşüş olabilir mi? Burada bakacağız. Buradan gelen trend var çünkü. Bu trende ilk defada giremeyebilir. Bakın burayı aşağı doğru kırdı. Bir daha geldiğinde hemen oturamayabilir şeklinde bir yorum yapmamız gerekecektir. Zaten bu bölge önemli bir rol üstlenecektir bize. Peki burada EMA Ribbon'a bir bakalım. EMA Ribbon'da son durum nedir? Bakın bu bölgede 36.500'e MA 200 oturmuş durumda. Yani şu bölge kırılsaydı arkadaşlar ben buradan bir alım yapmayı long denemesi düşünüyordum açıkçası ama bu ETF onayı vesaire derken bu bölge kırılmadı. Bakın yeniden yukarıya doğru bir hareket geldi ve burada güçlü desteğimiz 36.577 olarak gözüküyor şu anda. MA 200 değerimiz burada bulunuyor. Yani bu aralık yine bir değerlendirme alanı rol oynayacaktır. Yine stoplu şekilde gideceğiz. Çünkü biliyorsunuz bu bizim 11. dalga 12. dalga olayımız vardı. Hala olabilir mi? Olabilir çünkü şu trend kırılmadı. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Peki hacime bakalım. Hacim gerçekten çok güzel. Yani şu haberle birlikte hacim yeniden toparladı gibi. Şu an bir akümüle dönemi bulunuyor. Yani burada kar alanlar, yeni alım yapanlar karar aşamasında olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu aralıkta gitgeller oluyor. Bir kırılım görürsek daha net bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. En azından şu RSI kırılımını beklemek gerekiyor. Çünkü RSI öncü bir göstergedir. Kırılımlar RSI'da daha erken gelir. Bunu da söylemek istiyorum. Yani RSI'nin kırılımı daha erken olur. Peki devam edelim. Bollinger Bandı'na bir bakalım. Bollinger Bandı sanki yukarıya doğru patlayacağım gibi duruyor değil mi? Bunun da kırılımı az kalmış. Tek sorun aslında şuradaki Ichimoku. Ichimoku bulutu kırmızı yakmaya başladı. Yani bu biraz kafamızı karıştırıyor değil mi? Yani ne zamandır burada yeşil yakıyordu. Artış devam etti. Burada Ichimoku bulutunun kırmızı yakması biraz kafamızda şüphe oluşturmasını gerekiyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Ichimoku bulutunun kırmızı yakması buradaki mavinin aşağı atmasıyla birlikte doğrulanacak bir unsur.
unsurdur. Yani bu bir nedir bu? Sapma çizgisidir. Ne kadar saptığını vesaire gösteriyor. Bunun bulutun altına atması, bulutun altına doğru kafasını çevirmesi düşüşü doğrulayacak bir faktördür. Şu an kırmızı yakıyor olsa da şunun sapma çizgisinin kendine aşağı doğru atmasını beklemek gerekiyor arkadaşlar. SMA Ribbon'a zaten bakmıştık. Dediğim gibi şu bölgenin ilk aşamada alınması gerekiyor. 41.100 üstünde bir kapatma gerekiyor ki hem bu düşen trend kırılsın hem de şu bölgeyi alalım. Bunun üstünde bir hacimli kapatma gerekiyor. Aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki dibin kırılması biraz sıkıntı oluşturdu. Yani yeni bir dip oluşturduk farkındaysanız. Ve bu yeni dipte ne beklenir aslında? Ne yapıyorduk biz bu durumu da? Hemen size göstereyim. Bu durumda şu yapılır. Şuradan bir çekiş yapılır direkt olarak. Ve buradaki bakın yine 41.500 seviyesine denk geliyor zaten. Burada geri dönüş lokasyonları buralar oynayabilir diye konuşuyorduk. Hatırlayacaksınız. 0.5, 61, 8, 78, 6 genelde dönüş lokasyonlarıdır. Eğer ki düşüş devam edecekse bakın burada 41.545 seviyesi önemli bir direnç. Hem de bakın zaten şu bölge tam trendin temas ettiği nokta. Yani bu bölge önemli olarak gözüküyor. Buranın alınmasını beklemek bence çok mantıklı bir iş olacaktır. Yani buranın kırılımını görmek bizi tehlikeden daha da kurtaracaktır diye düşünüyorum. Kırılım geldi, trend kırıldı şeklinde oyuna dahil olunabilir. Bu şekilde hareket edilebilir. Garantici arkadaşların ise 43.000 seviyesi üstünde 4 saatlik mum kapatması beklemesi gerektiğini halen düşünüyorum. Çünkü burada dediğim gibi bir düşük dip var değil mi? Bakın burada ne oldu? Burada bir dip olmuştu. Sonra tepe geldi. Sonrasında düşük dip geldi. Düşük tepe gelecek mi? Düşük tepe gelecekse zaten bu bölgeden gelmesi gerekiyor. Yani 78.6 bölgesinden bir düşük tepe gelmesi gerekiyor. Zaten burada da bir fitiller atılmış. Yani burada biraz dikkatli olalım. Bir kırılım gelsin, ona göre hareket edelim veya da dediğim gibi 37.500'ün 37.600'ün aşağı doğru kırılmasını bekleyip güzel akümüle fırsatları bulunabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Peki bir diğer grafiğimize geçelim. Bu grafiğimiz ise arkadaşlar günlük bazda Bitcoin'i gösteriyor ve çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ve burada bakın bir hareket geliyor. İmpulsif hareket geliyor ve bu impulsif hareketin bir geri çekilmesi olacak mı? Ve geri çekilmeler genelde nerede sonlanıyordu? 0.5 seviyesi ve 0.618 yani 61.8 seviyesinde oluyordu genelde. Bunu söyleyebilecek miyiz? Yani buradaki 61.8 seviyesi çok önemli bir destek. Bu aralık ne oluyordu bizim için? Bir toplama alanı oluyordu. Bu bölgeye geldiğinde Bitcoin toplanabilir şeklinde yorumluyorduk. Neden? Çünkü burada bir trend var. Bu trendin düzeltmesi şeklinde düşünülebilir. Eğer ki burası kaybedilirse artık yeni bir düşüş düşünülebilir. Ama bu yeşil alan kaybedilmediği sürece ve zaten burası çok hacimli bir bölge. Burada çok akümüle olduk. Bu bölgenin kaybedilmediği sürece Bitcoin'de bir dalganın gelme olasılığı daha mevcut. Yani şöyle bir hareket daha gelebilir.
Dediğim gibi kırılımları bekleyeceğiz. Şu kırılım gelmediği sürece alttan alım için belki de bir şans gelecektir. Bu yüzden FOMO'ya kapılmaya gerek yok. Bir kırılım gelsin, şu trend kırılsın, artışı doğrulayalım şeklinde bir hareket olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Peki devam edelim isterseniz. Evet, gel gelelim Bitcoin balinaları ne yapıyor arkadaşlar? Bitcoin balinalarına baktığımız zaman şöyle bir yakınlaşalım. Burada mesela Bitcoin artarken 30.000'de 29.000'deyken topluyorlardı. Ve şu aralıkta satmaya başladılar. Ve yeniden bir artış geldi Bitcoin'de. Bakın kafasını yukarıya çevirdi. Burada 40.000 bandına doğru bir hareket geldi. 40.800 bandına doğru. Ama balinalara bakıyoruz. Balinalar satıyor. Yani bunu anlamlandırmamız lazım. Eğer ki yeni bir rally gelecekse balinalar şimdiden neden satıyor gibi bir düşünceye sahip olabiliriz. Yani burada balinaların satması biraz beni şüphelendiriyor arkadaşlar. Genelde balinalar trende ters gitmez veya gitmeyi sevmez. Yani mesela 42.000 43.000'e doğru bir hareket yaptığımızda hala balinalar satıyorsa burada biraz daha şüphelenmemiz gerekiyor. Belki bunu bir tepki yükselişi olarak görüyorlardır. Ama dediğim gibi mesela kırılımlar geliyor, hala balinalar satıyor. Burada biraz da bizim şüphelenmemiz gerekecektir. Bu veriyi de dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz. Tekrar tekrar bakacağız buna. Balinalar ne yapıyor? Onları takip edeceğiz. Ayak izlerini süreceğiz. Burada arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde ayın 11'inde enflasyon oranı açıklanacak. Bu yine Bitcoin'i etkileyecek bir faktör olacağını düşünüyorum ben. Yani burada enflasyon oranına göre çünkü faizi belirleyecekler. Yani enflasyonu belli bir seviyeye düşürdükleri zaman faiz üzerinde de bir oynama yapmaya gideceklerdi. Yani burada enflasyonu belli bir seviyeye düşüreceğiz, faizi arttıracağız gibi bir politika yürütüyorlar. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Ve burada açıklamalar önemli olacaktır. Yani yine enflasyonun geçici bir faktör olacağını, faiz arttırılabileceği hakkında bilgiler verilmesi vesaire olması bugünü volatiliteli bir gün haline getirecektir. Ayın 11'i önemli bir gün olacaktır. Bunu da izleyeceğiz. Korku ve açgözlülük endeksine bakalım. 52 seviyesine geldik. Yani ne açgözlülük durumu var ne korku durumu var. Ortada nötr bir durum olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada 60 seviyesinin üstüne atması. Bakın burada red yemiştik. Zaten burayı konuşuyorduk. 60-61 seviyesi. Burada da Fear and Greed Index'te de 60-61 seviyesinin üstüne atılım yapması Bitcoin'de burada da bir kırılım geldiğini gösterecektir. Aksi halde toplama alanımız neresiydi? Fear and Greed Index'e göre 27 ve 30 aralığı Bitcoin'in toplama aralığı olarak gözümüze çarpıyor. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.